Kameraya canlı yayındasın kardeş.
Ne yaptınız, buldunuz mu?
Yayında. Arıyor bakalım, koyu arıyorlar da köyden de hani onlara yakın olan yeri bilmiyor. Saadettin Emigili falan varmış ama orayı da evde yoklarmış, orayı da aradı.
Hanife'nin neyine adı? Onlar da mı yok?
He, bacısı hanım.
Aa, ben
Bizim dükkan al bakalım şöyle de şey.
şey mi ya yok.
Seydiyar Züccaciye.
Seydiye Züccaciye'yi alırız canım, o kolay da.
Hayırlı olsun dükkan senin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ortak abisiyle. Adem Ağa'yla ortaklar.
Annem de oraya iyi mi anne?
İyiler, annem de yanımda benim.
Yanında mı?
Selam söyle.
Anneme selam söyle.
Ne oldu baş üstüne?
Emine Cemal'im.
He, oldu.
Ha ne yapıyor emmim şimdi?
Oldu, güle güle gidin. Bakıyor bakalım.
Çocuklar da nasıl kalkındılar vallahi.
Ahmet anlat bakalım, Almanya, Viyana'ya bir diyeceğim var mı?
Ne diyelim ki, bir konu olsa da
Buralarda ne geziyor söyle bakalım.
Babaların
15 tatil değerlendirmek üzere ailecek geldik. Hainler, bacanak derken tatil buradan Kırıkkale'ye kadar uzanacağız. Oradan da hep baba dostu gezip tekrar geleceğiz.
İnşallah.
Zaten Ramazan geliyor. Ayın birinde. Bir hafta kadar kısa bir süre.
Ne yapıyorsun? Ziraatsınız, iyisiniz.
Allah şükür hemen yerleştik.
Koğuçuyu seviyor musun?
Wow, nasıl nasıl.
Sahi mi?
Vallahi.
Öte yanlarda değil mi?
Meğersem ne rahatlıklar varmış. Erzurum'a göre tabii.
Misafirimiz ol.
Yok, gideceğiz inşallah. Yok. Ama yerini öğrendik, gayrı geldikçe uğrarız. Ya şey, kaç saattir yoldayız ya. Şimdi
Nereden geliyorsunuz?
Kırıkkale'den. Şey çok aradık yani.
Adem sen telefon numaranı ver de yavrum, belki.
Evet Yusuf, ne haber?
246 ver enişte yazayım.
Sağ ol. Sağ ol, sen nasılsın? Buradasın sen ha?
98.
21
246 98.
21 246
98 hocam.
Tamam kameraya yazdım.
246
Kamera yazmış. Evde 212 70 13. 270 13. Evet.